Dünya tarihinde bazı kayboluşlar var ki iz bırakmadan yok oldular. Sırları hala çözülemedi. Peki ya arkasındaki gerçek ne olabilir? Burası LUMENIGMA Project. Bugün 3 esrarengiz kaybolma vakasını çözüyoruz. Şubat 1959. Ural Dağları'nın fırtınalı zirvelerinde 9 genç zorlu bir kış yolculuğu için yola çıktı. Fakat onları bekleyen karanlık ve asla çözülemeyecek bir sırdı. Grup kar fırtınasıyla boğuşarak ağır ağır ilerliyordu. Her adımda doğanın sessiz tehdidi biraz daha yaklaşıyor. Soğuk, rüzgar ve sonsuz beyazlık onları bilinmez bir sona doğru sürüklüyordu. Akşamın soğuğu çökerken grup karla kaplı bir yamacın eteğinde çadırlarını kurdu. Gece dağların sessizliğiyle ağırlaşıyordu. Issızlıkta yalnızca rüzgarın uğultusu ve karanlık çadırın ince kumaşına dokunuyordu. Gece Ural dağlarında ağırlaşıyor. Rüzgar çadırın etrafında fısıltılar taşıyor. Yorgun bedenler uykuya teslim olurken içlerinde tuhaf bir huzursuzluk dolaşıyor. Hiçbiri yaklaşan karanlığın nelere yol açacağını bilmiyordu. Günler sonra arama ekipleri fırtınanın izlerini silmediği o vadide çadırı ve gençlerin izlerini aradı. Karın altında sessizce yatan sırlarla karşılaştılar. Hiçbir şey onları bulduklarında yaşadıkları dehşete hazırlamamıştı. Kar altındaki bedenler üzerinde yapılan incelemelerde yalnızca yaralar ve tuhaf izler değil, aynı zamanda beklenmedik bir gerçek ortaya çıktı. Bazı giysilerde normalin çok üzerinde radyasyon tespit edildi. Bu bulgu hem soru işaretlerini artırdı hem de vakayı çözülemez bir sır haline getirdi. Yetkililer bulgular karşısında şaşkınlık ve çaresizlik içindeydi. Kimi doğal afet dedi, kimi askeri bir deney, kimileri ise açıklanamaz bir güçten şüphelendi. Dyatlov geçidinin sırrı yıllar boyu tartışıldı. Eteklerinde bu 9 gencin anısına bir anıt yükseliyor. İsimleri yıllar geçse de unutulmadı. Fakat yaşananların ardındaki gerçek hala karanlıkta saklı. Dyatlov geçidinin sırrı sonsuz bir sessizlikle bu dağlarda yankılanmaya devam ediyor. Bazen bir şehrin kalabalığında binlerce hikaye gözden kaçar. Kimi zaman bir yüz, kısa bir bakış, sıradan bir an, sonradan geri dönüp baktığında her şeyin başlangıcı olabilir. 2013 yılının başı Los Angeles'ın gölgeli sokaklarında genç bir kadının kayboluşu şehirde yeni bir efsanenin doğmasına yol açtı. Elisa Lam vakası sıradan bir yolculuk, akıl almaz bir gizeme dönüştü.
Cecil Oteli'nin loş lobisinde o sabah hiçbir şey olağanüstü görünmüyordu. Fakat birkaç saat sonra genç bir kadın, Elisa Lam, otelden bir daha asla çıkmayacaktı. Güvenlik kameralarının bulanık gözünde Elisa Lam yalnız başına asansöre biniyor. O an her şey olağan gibi görünüyor ama birkaç saniye sonra tuhaf hareketler, açıklanamaz bir huzursuzluk başlıyor ve izleyen herkes asıl gizemin işte bu anlarda başladığını hissediyor. Asansör kapısı sessizce kapanıyor. Koridor tıpkı o gece olduğu gibi bomboş ve sessiz. Elisa Lam bir daha asla görülmeyeceği o anlarda otelin karanlıklarına doğru kayboluyor. Saatler geçtikçe Elisa Lam'dan hala bir haber yoktu. Otel çalışanları ve konuklar genç kadını kimsenin görmediğini söyledi. Şüphe ve endişe büyüyor, her katta sessiz bir panik dolaşıyordu. Yetkililer otelde geniş çaplı bir arama başlattı. Güvenlik kameraları incelendi, tüm odalar ve ortak alanlar didik didik arandı. Fakat Elisa'dan hiçbir iz bulunamadı ve otel şimdi gerçek bir kabusun sahnesine dönüşmüştü. Otelin misafirleri musluklardan gelen tuhaf renkli ve kokulu sudan şikayet etmeye başladı. Otel yönetimi şikayetleri araştırırken tüm gözler bir anda binanın tepesindeki su depolarına çevrildi. Su deposunun kapağı açıldığında kayıp genç kadının cansız bedeniyle karşılaşıldı. Yetkililer otopsi ve araştırmalarla gerçeği aydınlatmaya çalıştı. Fakat ortaya çıkan detaylar cevaptan çok yeni sorular getirdi. Bu olay Cecil Oteli'nin karanlık tarihine yeni bir gölge daha ekledi. Ve bugün bile Los Angeles'ın gece silüetinde yükselen bu otel, Elisa Lam'in sırrını hala karanlıkta saklamaya devam ediyor. Barbados adasında rüzgarın hiç dinmediği bir tepede eski bir aile mezarlığı 100 yıldan fazladır sırlarla dolu geçmişi saklıyor. Burada her taş, her tabut kendi hikayesini fısıldıyor ve kimi geceler mezarın sessizliği tuhaf bir huzursuzlukla bozuluyor. Her şey Chase ailesinin ilk ferdinin bu mezara defnedilmesiyle başladı. Ağır kurşun tabutlar törenle mezar odasına yerleştirildi. Mezar dikkatlice mühürlendi ve aile sonsuz bir huzur için dua etti. Aylar sonra mezar tekrar açıldığında herkesi şaşkına çeviren bir manzara ile karşılaşıldı. Ağır kurşun tabutlar kendi kendine hareket etmiş gibiydi. Tabutlar darmadağın, yerleri tamamen değişmişti. Ne hırsızlık ne de başka bir iz. Sadece derin bir sessizlik ve açıklanamayan bir korku. Olay kısa sürede adanın dört bir yanında duyuldu. Polisler ve resmi görevliler mezar odasını dikkatle inceledi. Hiçbir zorlama, hiçbir ayak izi, hiçbir mantıklı açıklama bulunamadı. Tabutların gizemli hareketi yetkilileri bile çaresiz bıraktı.
Olay tekrarladıkça korku ve merak adada daha da büyüdü. Her yeni defin, her yeni inceleme tabutların yine hareket etmiş olduğunu gösterdi. Sonunda mezar tamamen boşaltılıp mühürlendi. Yürüyen tabutlar olayı bugün hala çözülemeyen karanlık bir sır olarak Barbados'un tarihine kazındı. Bugün bu puslu mezarlıkta geçmişin gölgeleri hala dolaşıyor ve Chase ailesinin yürüyen tabutları Barbados'un karanlık sırrı olarak sonsuza dek hafızalarda kalacak. Eğer böylesi gizemli vakaların ardındaki sırları incelemeye devam etmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Lumenigma Project kanalımızda bir sonraki büyük gizemde görüşmek üzere.